Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugün oto yıkamaya arabamızı bıraktık. Sonra ardından markete uğradık. Bunları aldık. Dondurmacıya uğradık.
Evet, Yusuf bugün ilk orucu olduğu için değil mi? Bugün ilk orucun, tam gün orucun. Onun için dünden onunla sözleşmiştik. Dün tekne orucu tutarsa 200 TL ona hediye verecektim.
200.
Bugün de normal orucunu tam gün tutarsa 400 TL verecektim.
400.
300.
Pardon, 300. Toplamda yani 500 TL vereceğim bugün sana. Hediye olarak.
Ay baba şuradan gitti. Şuradan.
Oğlum burası zaten daha fazla tuttu ki. Sonra Yusuf ne isterse bugün ilk oruç tuttuğu için ona aldık.
Çıkaralım mı?
Gittik markete, dondurmacıya ve dur, marketi boş ver.
İlk başta bir
Önce dondurmacıyı anlatalım. Dondurmacıya gittik. Yusuf neyle aldın dondurmaları?
He?
He?
dondurmayı neyle aldın oğlum?
Neyle aldın dondurmayı?
El aldım. Çıkar.
En çok neyliyi seviyordun sen?
Limonlu.
Limonlu seviyor. Enteresan bir şekilde hiçbirimiz sevmiyoruz. Ve sonra işte böyle şeyler aldık yanına. Arabaya doğru gelirken Muhammed Emre dedi ki baba dedi, Yusuf dedi ağzına bir şey attı dedi. Bu külah arkasını hemen ısırmış, ağzına lap diye atmış. Yutmadan yakaladık hemen, at diye aldık. Niye öyle bir şey yaptın Yusuf?
Orucumu tutamamıştım.
Tutamamış mıydın? Kaçıyor muydu? Yakaladık, sonra ağzından çıkardık onu. Orucu kurtuldu. Değil mi? Kurtuldu mu? Yemedin değil mi hiç? Sabahtan beri hiçbir şey yemedin mi? Sonra Yusuf'u üst araması yaptık. Ceplerine baktık. Ceplerine bir şey koymuş mudur sonra yer mi diye. <laughs> Ama yemedi. Daha sonra markete girdiler.
Bir lez.
Markette coşturdular.
Bir zereza. Bir biskolata. Bir water.
Dedim oğlum hadi dedim gir bakalım ne istiyorsan al.
Bir probis.
Onlar da bayağı abarttı. Sanki hepsini yiyecekmiş gibi.
Bir gofret. Bir falım. Bayağı bir falım var arkadaşlar. Sonra biraz da şöyle meyveli sakızımız var.
Evet, markette unuttuk çekmeyi.
Arkadaşlar dondurmalar
Yusuf nasıl saldırıyordu şeylere, her yere.
<laughs>
Onu aldı, bunu aldı, yere düşürüyor bir şeyleri. Marketçi amca kızdı.
yok.
Hayır, onu ben düşürdüm. Sakız yere düşürdüm.
Sen düşürdün onu.
Sakız paketi yere düştü.
Evet.
Şöyle tuttum tuttum. Şöyle gittikçe şöyle düşüyordu.
İyi bakalım. Şu anda da oruca 20 dakika 25 dakika kaldı.
Ha, ama ben
Çok az kaldı. İyi. Hadi görüşürüz bakalım.